Aysel, Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim yağmurumda gezinemez, üşürsün. Gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor, içimdeki çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına Aysel. Aysel git başımdan.
Yeter ki inan bana, yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana.
Yanmış. Anne baba demiş, dedem bugün ölecek. Çocuktur, rüyasında görmüş diye. Dedesi o gün ölüyor. Baba dikkatli davranıyor, trafikte falan her yere gidiyor falan. Akşama doğru işten çıkıyor, eve geliyor, oh diyor ölmedim, kaza yapmadım, memnun olmadı falan. Eve giriyor, bakıyor ki eşi ağlıyor. Her evde bir matem havası var. Ya ne oldu ya diyor. Hiç sorma diyor. Yan tarafta müzisyen Erol vardı ya, kaza yaptı, ayağı sakat kaldı, bir de kekeme.
Koşun! Kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert çok. Hem dert yok.
Ümit kandım ekmeği, aman ha aman. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Giydeki tulumları, yeşil simsar içki.
Ama iyi, ama kötü. Hayatımızı güzelliklerle doldurmaya çalışıyoruz ama her şey istediğimiz gibi olmuyor. Ben şimdi ilk olarak yaşamak demek istiyorum. Bedirhan Almas'ın güzel bir şiiri. Umarım beğenirsiniz. Beyazın siyaha sensiz anlamsızım dediği bir yaşamak. Yaşamak diyorum. Kadının saçlarına makas vurulmadığı özgürce bir yaşamak. Yaşamak diyorum. Horon misali el ele. Yılmaz'ına, Ahmet'in sazına, Deniz'in parkasına sahip çıkıldığı bir yaşamak.
Hiçbir şeyi yarına bırakma çünkü bugün çok önemli, yarın çok önemli, geçmişte bir şey kalmasın. Geçmişe takılı kalırsak hayatımız mahvolur.
Bir şair bir şiir yazıyor ve hala aynı etkiyi devam ettiriyor. Bunun aslında sebebi çok basit. Yaşanmışlıklar, duygular, bazen mutlulukları anlatıyorlar bize, bazen hüzünleri, bazen özlemleri, bazen yani kendimizi anlatıyorlar bize aslında şairler şiirleriyle. O yüzden şair o şiiri yazdıktan sonra aslında o şairin malı olmuyor. Bir yerde artık hepimizin malı olmaya başlıyor.
Bir Özdemir Asaf şiiri yayılıyor akşamın karanlığında. Işıltılı bir yıldız gibi parlıyor. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal diyor Asaf.
Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede ağır bastığında. Dünyadan, memleketinden, insandan umudum kesik değil diye içeride gülü, bahçeyi düşünmek fena. Dağları, deryaları düşünmek iyi.
Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Kirpiklerine eğerdim bakardım. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Hele, hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardım. Ağlardım.
Ay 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 ay. Ne oldu yahu? İskelede pabuçlarımı unuttum. Aa, Hacivat. Adam pabucunu unutmuş. Sağlam ol. Kaçtı galiba. Salla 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 sağlam ol. Sevgili çocuklar hadi Salomon diye bağıralım. Sağlam ol. Ay ay ay. Ay. Ay çok güzel. Ay ne güzel. Ay ne güzel, çok güzel. Ay adamın ayağı leş gibi kokuyor ya. Geldik efendim. Ay ay ay. Ya güzel güzel ayağı leş gibi kokuyor adamı ya, Allah Allah. 6 aydır adam ayağını yıkamamış. Bu adam bize para ödemez. Hadi abla gel. Şimdi gelecek efendi. Sağlam ol. Salla salla sağlam ol. Sevgili arkadaşlar, ben bunlara yalan söylediğim, ben dilenciyim. Ben bunlara para vermeyeceğim. Yalan söylediğim ki yalan söylemek çok güzel bir şey değil. Siz de yalan söyleyin olur arkadaşlar. Aa gördün mü? Yani sağlam ol.
Böyle mi yanar? Telgrafın Tellerine yanar. Yanıma gel yanıma, neler geldi cahil başıma.
Okula gidiyor. Gerçi okullarımız kapalı ama ona okula gittiler. Öğretmenlerimiz var. Değil mi efendim? Bak Karagöz'üm. Peki Karagöz'üm. Senin en çok sevdiğin yemek? Aa, ıspanaklı börek. Ah, sevgili çocuklar, bak ıspanak zamanı geldi. Ispanakta demir var. Kan yapıcıdır. Onun için bol bol ıspanak yiyeceksiniz. Kahvaltınızı yapacaksınız ki bağışıklık sisteminiz kuvvetlensin. Mikroplara karşı vücudunuz direnç sağlasın. Peki Karagöz'üm. Sana bir soru. 6 kere 6 kaç eder? 6 kere 6 86 eder. Aa Karagöz'üm. Sevgili arkadaşlar, 6 kere 6 kaç eder?
Ben bu ikisini okumadım arkadaşlar. Bu ikisini birden okuyayım, olur mu? İkisini birden nasıl okuyacağım? İkisini birden okuyamam. Birini seçmemiz lazım. Bu mu? Bu mu? Önce hangisini okuyayım?
Turbo!
Sen kim?
Kazandım!
Ya?
Ah!
Sen kimsin ya?
Merhaba, ben Kango.
Ben de Marmara.
Merhaba Marmelat.
Sosyal mesafeye dikkat edersek sevinirim. Sen nereden geldin böyle?
Ben senin 2 hafta önce kütüphaneden aldığın kitabın.
Kitap okumak çok kötü bir şey mi?
Evet. Arkadaşlar, sizce de kitap okumak çok kötü bir şey değil mi? Siz de bilmiyorsunuz, sen de bilmiyorsun.
Ya kitap okumanın neresi kötü? Ya arkadaşlar, Kargo bize şaka yapıyor galiba.
Hayır.
Böyle bir şey olamaz. Sen kitap okumadığın için kitap okumanın ne kadar güzel bir şey olduğunu bilmiyorsun.
Kronos diye isim olur. Çok komik bence bu. Ay.
O mu çağırdı? Ha. <laughs> Aklınca benden saklanabileceğini zannetmiş.
Şey oldu, ben yanlışlıkla çağırdım seni.
Anlamadım, duymuyorum seni.
Yanlışlıkla çağırdım ben seni.
He, o ne böyle? Telefonla yanlış birini ararmış gibi. Bana bak, beni eğer sen çağırdıysan benimle birlikte gelmek zorundasın.
Hayır değilim. Adın neydi?
Anlamadım.
Adın neydi senin?
Adım mı?
Evet, adın neydi?
<laughs> Tabii ki de Kranos.
Kraker neydi?
Ne krakeri be? Benim adım Kranos.
Aman, şimdi Kronos yazan bir yer bulmam lazım.
7 Ekim Çarşamba günü Agon Deneme Sahnesi Kahkaha Garı Salih Yıldırım. Alkışlarımız devam edebilir. 10 Ekim Cumartesi.
Ve alkışlarla uğurluyoruz efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Etmek istedim. Kutluyorum sizi. Daha niceleri.
Çok güzel 2 hafta geçirdik. Amacımız Mersin'deki yerel tiyatro topluluklarımızla siz değerli sanatseverleri bir araya getirmekti. Bu pandeminin yarattığı olumsuzlukları bir nebze de olsa yarayı iyileştirmez ama pansuman olabilelim istedik. Bu noktada siz değerli, kıymetli arkadaşlarımızla bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu bir başlangıç oldu. Devamı da gelecek. Daha farklı bir bakış açısıyla, daha profesyonel yaklaşımlarla bunun sürekli hale gelmesini istiyoruz. Bizler sizlerle birlikte hep beraber sanat için güzel şeyler yapmayı hedefliyoruz. Ve bu noktada sanatın ortama, hayata, şehire, insanlara huzur, barış, mutluluk getirmesi sebebiyle de yine sizlerle birlikte huzurun, barışın, sanatın olduğu bir şehirde yaşamak istiyoruz. Sayın Vahap Seçer'in selamını önden söylemem gerekirdi. Sona bıraktım. Gerçekten hep söylediği bir söz var, çok önemsiyoruz. Mersin kültür ve sanat şehri olsun.